Merhabalar arkadaşlar, Kripto Furky YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere Telegram üzerinde katılmış olduğumuz airdroplarda bizlerden istenilen ödeme yöntemi olan Telegram Stars'ı en uygun şekilde nasıl alırız? En uygun şekilde airdroplarda nasıl satın alma özelliğini kullanırız? Bundan bahsedeceğim. Öncelikle Telegram'da yıldızı nasıl satın alıyoruz? Şimdi sizlere bundan bahsedeyim. Şu anda günümüzde popüler olan airdroplardan bir tanesi Notpixel var, Memefi var. Bunlarda da bilmiş olduğunuz gibi satın alma opsiyonu var. Satın almayı da bilmiş olduğunuz gibi arkadaşlar Telegram yıldızı ile yapıyorduk. Şimdi sizlere örnek olarak bir Telegram üzerinde Notpixel üzerinden gösterim yapacağım. Bakın Notpixel'de herhangi bir satın alma işlemine tıklıyorum arkadaşlar. Buradan Buy for otuz iki diyorum. Bunun için benden yıldız istiyor. Bakiyem burada gözüküyor. Bakiyem sıfır. Bakın biz buradan eğer ki satın almaya kalksak bizlerden yüz yıldıza yetmiş beş lira istiyor. Yani yetmiş altı lira. Ama bizler benim dediğim taktikle yaparsanız hem daha hızlı hem de daha güvenilir şekilde kredi kartı falan kullanmadan daha indirimli şekilde alabileceğiz. Arkadaşlar ne kadar indirim var diye sorarsanız ben şimdi bir hesaplama yaptım arkadaşlar. yüz yıldız için Telegram üzerinde satın almayı yetmiş altı lira istiyor. Yani normal kullanılan yöntem. Fakat benim kullandığım yöntemde sıfır nokta yirmi sekiz. kırk dokuz lira arkadaşlar. Yaklaşık olarak yüzde elliye yakın bir fark var ortada. Yani büyük bir fark. Kesinlikle eğer satın alma işlemi yapıyorsanız ve airdroplara da para yatırmak istiyorsanız bu yöntemle yapın. Daha çok kâra geçmiş olursunuz. Şimdi gelin sizlerle birlikte bir satın alma işlemi yapalım ve hatta satın alma işlemini nasıl yapacağız bundan bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar uygulamalı olarak hepinize göstereceğim. Bakın bakiyemi görüyorsunuz. Ben şimdi satın almak için Fragment sitesine girmem lazım arkadaşlar. Bu siteyi de aşağı açıklamalar kısmına bırakacağım. Bu siteye girerek buradan Telegram üzerinde ister premium hesap alırsınız, ister yıldız alırsınız. Telegram üzerindeki alışverişleri daha uygun yapabildiğimiz bir aracı uygulama arkadaşlar. Ve Ton ekosistemi ile birlikte Telegram'da bunu destekliyor. Şimdi arkadaşlar fragment nokta com sitesine girdikten sonra buradan Connect Ton'a tıklıyoruz veyahut da Connect Telegram'a basıyoruz arkadaşlar. Ben buradan Connect Telegram'a basmak istiyorum. Buradan tekrardan hesabımı bağladım. Burada otomatik olarak Telegram kullanıcı adım çıktı. Ben bir de arkadaşlar buradan Connect Ton diyorum. Yani Telegram wallet'ımı buraya bağlamak istiyorum. Bunun için buraya basıyorum arkadaşlar. Telefonda yaparsanız otomatik olarak zaten ekranda çıkacak karşınıza. Ben buradan Wallet on Telegram diyorum çünkü Ton Wallet'ı seçmek istiyorum. Buradan tekrardan Telegram masaüstünü tercih ettim. Buradan da Connect Wallet diyorum ve cüzdan bağlama işlemimi gerçekleştiriyorum. Daha sonra Done diyorum arkadaşlar. Şimdi Ton Wallet'ı kullanmayı bilen arkadaşlarımız vardır. Bilmeyen arkadaşlarımız için söylüyorum arkadaşlar. Hamster Kombat olsun, Notcoin olsun, bu tür airdroplarda biz zaten ton cüzdanımızı kullanmıştık. Bu ton cüzdanımızda arkadaşlar cüzdan kısmına geliyorsunuz. Cüzdan kısmına geldikten sonra bakın şurada Ton Space kısmı var. Bu Ton Space kısmına tıklayıp Deposit'e tıklıyorsunuz. Buradan copy adres diyorsunuz. Borsa hesaplarınızdan ton satın alıp buraya ton gönderiyorsunuz arkadaşlar. Ton çekim işlemi yaparak buraya ton gönderiyorsunuz. Ve ne kadarlık alım yapmak istiyorsanız o miktarda bizler buraya ton gönderelim. Şimdi ben buraya cüzdanımı bağladım. Tekrardan siteye geldiğim zaman bakın burada benim cüzdan adresim gözüküyor. Şimdi gelin sizlerle birlikte yıldız fiyatlarına bakalım. Mesela Telegram üzerinden tekrardan ben yıldız fiyatlarını görmek istiyorum sizlerle birlikte. Mesela arkadaşlar bin yıldız burada yedi yüz lira. Buradan almaya kalksak arkadaşlar ben buraya bin yazayım mesela. Show more options. Bakın bin yıldız burada on beş dolar, yani iki nokta seksen yedi tona tekabül ediyor. Burada iki nokta seksen yedi ton ne kadar yapıyor? beş yüz on iki lira yapıyor arkadaşlar. Şimdi yedi yüz lira nerede? beş yüz on iki lira nerede? Yaklaşık olarak iki yüz liralık bir fark var. Yani aradaki fiyat makasını anladınız arkadaşlar. Şimdi satın alma işlemini nasıl yapacağız? Bunu göstereceğim sizlerle birlikte. Fragment sitesine girdik. Ben buraya cüzdan adresimi bağladım. Telefondan bağlanan arkadaşlar için tekrardan Ton Wallet'ınızı buraya bağladınız. Buradan yukarıdaki seçeneklerden Stars kısmına tıklıyorsunuz. Buraya kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Yani Telegram'da et bilmem ne bilmem ne. Benimki Kripto Furky. Buraya yazdım. Arama yerine tıkladım. Bakın profilim otomatik olarak çıktı. Ben şimdi buraya ne kadarlık alım yapmak istediğimi gireceğim. Arkadaşlar ben şu anda Memefi airdrop'una para yatırmak istiyorum. Çünkü onun da listelenmesi yakın. Ben M M F'de arkadaşlar on beş bin spinlik bir satın alma işlemi yapmak için bin altı yüz yetmiş iki yıldıza ihtiyacım var. Ben buradan bin altı yüz yetmiş iki yazıyorum. Enter'a basıyorum. Daha sonradan bakın alt tarafta ne kadarlık alım yapmak istediğimiz giriyor. Eğer ki burada küsuratlı değil de buradakilerden bir tanesini seçersek onu almak istiyorsunuz. Ben şimdi bin altı yüz yetmiş iki yıldız için yaklaşık olarak yirmi beş dolara vereceğim. Bunun için de dört nokta seksen bir tona ihtiyacım var. Ben şimdi bu satın alma işlemini gerçekleştireceğim arkadaşlar. Yukarıda kullanıcı adımızı eşleşti. Alt tarafta da ne kadarlık alacağımız belirgin oldu. Bu sefer arkadaşlar en aşağı tarafta satın alma seçeneğine tıklıyoruz. Yani şu mavi butona. Buna basıyorum arkadaşlar. Buradan tekrardan bana almak istiyor musunuz diye bir uyarı verdi. Ben buradan tekrardan alım yapmak istiyorum diyorum. Beni bu sefer tekrardan ton cüzdanıma aktarıyor. Buradan benden onay istiyor. Confirm diyorum arkadaşlar. Ve confirm verdikten sonra da tekrardan back to fragment'a basıyorum.
Benim satın alma işlemim gerçekleşti arkadaşlar. Yaklaşık olarak A onayına nazaran bir iki dakika içerisinde satın alma işlemim gerçekleşiyor. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi satın alma işlemim başarıyla tamamlandı. Şimdi ben hangi airdrop'a girersem gireyim, ben satın alma işlemi yaparken bu yıldızlarım otomatik olarak cüzdanımdan gidecek. Beni herhangi bir satın alma ekranına da atmayacak. Ben bu şekilde arkadaşlar hem daha hızlı hem de daha ucuz bir şekilde Telegram yıldıza sahip olmuş oldum. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bu ve buna benzer içeriklerden en erken şekilde haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar.